İnsanların seni kullanmasına neden olan 7 davranış. Bazen kullanıldığımızı hissederiz veya kendimizde olmasa bile çevremizde bu tür insanları mutlaka görüyoruzdur. Bu tür durumları yaşarken hatanın kendimizde olduğunun farkında mıyız? Herkes tarafından olmasa da belirli kişiler tarafından iyiliğin suistimal edildiği gayet ortada. Haydi gelin bu durumları beraberce inceleyelim. Fazla fedakarlık. Her insan fedakarlık yapar. Kimi ailesi için, kimi arkadaşı için, kimi ise vicdanını sızlatan bir yabancı için. Fedakar olmak elbette kötü bir şey değildir tabii. Dozu aşılmadığı sürece. Ödün verdiğiniz o şey sizi üzüyorsa ve yapmanız sizin için iyi olmayacaksa neden yapıyorsun? Yapma. Eğer o şeyden bugün ödün verirsen yarın yine vereceksin ve bir diğer gün bir daha. Rahatsız olduğun durumları dile getirmemek. Seni rahatsız eden bir davranış veya herhangi bir söz mü var? İçinde tutma veya sonraya saklama. O an söyle. Yüzüne karşı biliyorsun ki eğer bir defa yapmalarına, söylemelerine müsaade edersen her zaman bu durumla savaşmak durumunda kalacaksın. Sürekli başkalarından onay beklemek. Bir kıyafet alırken veya bir ödev yaparken devamlı nasıl, nasıl diye sorma. İnsanlardan devamlı onay bekleme fikri alma. Fikir alma demiyorum elbette ama kendi fikirlerin olsun. Sen de bir bireysin. Devamlı insanlardan onay beklersen bir süre sonra her şeyine karışmaya başlarlar. Uyum sağlamaya çalışırken kendin olamamak. Bir ortama giriyorsun veya yeni insanlarla tanışıyorsun ve o insanların kafa yapılarına uymadığını fark ediyorsun. Ama yine de onlarla sohbet etmeye veya yakınlaşmaya çalışıyorsun. Gerçek seni iteleye iteleye sohbet et. Görüş, konuş ama asla kendinden ödün verme. O insanlarla ileride çok yakın olduğunu düşün. Hep kendini geriye mi savunacaksın? Haklı olduğun halde özür dilemek. Ortada bir sorun veya bir hata var ve sen bu durumda haklı olduğunu biliyorsun. O zaman fikirlerinin arkasında dur ve özür dileme. O insan senin hakkında ne düşünürse düşünsün. İsterse senden uzaklaşsın. Eğer onun yerine benliğinin küsmesine müsaade edersen onu bir daha yerinde bulamazsın. Biri seni bir şeyler yemeye çağırır veya herhangi bir yere. Canın gitmek istemiyordur o an veya işin vardır ama yine de gidersin. Neden? Kırılmasın, bana küsmesin, küssün. Sen onlar için neden kendi benliğini geride bırakasın? Kendinden göz göre göre vazgeçiyorsun.
Yalnızlık korkusu. Bunları yapmanın tek tek bir nedeni var aslında, biliyorum. Yalnızlık korkusu. Ama senin bundan korkmana hiç gerek yok. Çünkü senin tek sorunun insanların seni dışlamasını önlemek adına yaptığın bu gereksiz tavırlar. Eğer kendin olursan ve insanlar için karakterinden ödün vermezsen, şekillendirdiğin karaktere göre değil de benliğinde ve olan kişiye yakın arkadaşlar edinirsin. Eğer kendin olursan ve insanlar için karakterinden ödün vermezsen, şekillendirdiğin karaktere göre değil de benliğinde var olan kişiye yakın arkadaşlar edinirsin. Sana benzeyenler seni bulsun. Hani bir ifade vardır ya, çok iyilik yapmaktan maraz doğar. Burada dikkat ederseniz çok ifadesi var tabii ki. Çevremizde iyilik yapacağız fakat yukarıda yazıldığı gibi gereksiz ve abartıya kaçan iyilikler sonucunda maalesef ki insanlar tarafından art niyet sergilenebiliyor. Beni dinlediğin için sana çok teşekkür ederim. Bana destek olmak ve videoların devamı için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanı senden istiyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.